Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şuradaki Gacha Life biri biri değil yazan şey var ya, onu okuyacağız inşallah <laughs> hızlı değildir. Burada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnternet çekmiyor. Yeni okul, yeni cehennem. Hadi ama cidden acıktım. O mideni biraz tut Adrian. Arkadaşlar deneme... Abi, okuyamıyorum işte ya. Şarkıyı kısacağım ya. Çok kötü oluyor. Sevmiyorum. Nasıl ben böyle? Merhaba. Yaşasın, yeni öğrenci geldi. Pekala, bu garipti. Arkadaş olabilir miyiz? Tabii ki. Bu Wendy. Ben de Adrian. Ben de Estrella, memnun oldum. Bir saniye. Nene Estrella mı diyordu o? Bak bence bunun adı Emily bu. Emily. Adrian. Bunun ismi neydi ya? Unuttum. <laughs> Dur. Heh. Veli olsun. Bunun ismi ne olsun ya? Karar veremedim. Bununkisi Emily. Şu Adrian. Bunun ismi de şey olsun. Ya Sofia. Ha. Ama Wendy yazıyor. <laughs> Çünkü İngilizcem kötü. Bu ismi ilk kez duyuyorum. Anlamı ne? İspanyolca yıldız demek. Güzelmez. Okulda yatılı mı kalacaksın yoksa normal mi? Normal. Sınıfı ne? 10A. Hani liseli. Adrian ve benimkisi de 10C. Ve zil çalmak üzere sınıflara gitsek iyi olur. Senin yüzünden yine kantine gidemedik. Bir sonraki teneffüse okul çıkışı. <gasps> Ders bitince gidemez. Derslerin bitmesine 5 dakika kala kantin kapalıyor. Tamam o halde öğretmen... Abi ben bok... <laughs> Bence ben Gacha Tuber olmamalıydım. Bok gibi çünkü. Evet, karakterimiz çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim bu arada. Remember, remember. Ben de yakında kendi yaptığım Gacha Life videolarını paylaşmaya başlayabilirim. Belki ama. Çünkü üşeniyorum <laughs> genelde. Wow, hırsız Neco. <laughs> Allah kahretsin, sinek, git be. Ne yapıyor lan? Hiçbir şey anlamadım. Yine bir aşk mektubu. Birinize gelip cesaretini söyleyemiyor musun? Hey, dolabının önünde çekilir misin acaba? Oh, burada olduğunu görmemiştim. Azgın maska. Bu velet demiş. 10. sınıftalar. Ama velet sayılır çünkü 18 yaşının altındalar. Ha, bura niye dikiliyorsun? Geri. Yemin ediyorum bir sürü geri zekalı var bu hay. Nereye tıklı? Tabletim <laughs> yine çarpılıyor. Neden öyle bakıyorsun? Av, üzgünüm. Uvu yazsaydı. Sadece seni burada ilk kez görüyorum. Yeni çünkü. Ben yeni maska. Sen şu her okuldaki bad boy olan olmasın. Siz şu kızlar fazla lise aşkı. Aslına bakılırsa okulun en sessiz çocuklarından biriyim. Hey, sorun ne? Bir sorun yok, sadece konuşmayı pek sevmem. Yalan söylediğinden gözleri belli. En iyisi üzerine gitmemek. Pekala. Bu Gacha Life birden yapılmış, tamam mı? Ben Emily, ya sen? Eş. Eş. <laughs> Aa, peki ama şey başlayacağım ama. Remember, remember, remember this you. Pekala. Emily, gizli müdürün odasına gir. Eşin ev adresini öğren. Neden garip olduğunu bul. Sonra ne bileyim işte. Benim Max beynim anın korkudan altıma <laughs> Niye bakıyorsunuz? Aşk-ı Memnu. Neden koridorun ortasında dikiliyorsun, mal mısın? Seni bekliyordum. Beni mi bekliyordun? Seni bekliyordum. <laughs> Emily, iyi misin? Amına koyayım, ağzına çekeceğim. 11 göre bu katta dolaşmamın bir sebebi olmalı. Müdür odasına gidecektim aslında. Ha, şöyle söyle. Neden? E ben şey. Önemsiz birkaç soru, boş ver.
Yalan. Aa, senin bad boyuna sıçayım bak. Yalanı hiç sevmem. Sevmiyorsan neden yalan söylüyorsun eş? Bir sorun var ama. Abi senin ben o maskeni çıkartacağım. Bu mu konuşuyor? Bu mu konuşuyor belli değil. Ayrıca sen bu konuşurken senin nasıl ağzın açık kalıyor geri zekalı. Anladın. <laughs> Bu konu hakkında bir daha konuşma Emily. Sadece arkadaş olarak sana yardım etmeye çalışacağım. <laughs> Teşekkür ederim ama benim yardıma ihtiyacım yok bebeğim. Şimdi eve gitsem iyi olur. Herhalde içinden dedi. Eş mi? Eşin şeyi çünkü. Aa, evet eş. Eşim <laughs> bu benim eş. Çıkar o maskeyi, karşında babam var. Çıkar şu ağzını bir görek ya. Çıkar. Ay yaram varmış, çok havalam. Umarım her gün seni izle. Sana ne dedik? Arkadaşlık kurma. Sen ne yaptın? Arkadaş edindim. Her zaman söylediğim gibi istediğim kadar dövebilirsen. Ama unutma, Emily ilk ve tek arkadaşım. Anlaşılan bu sefer inatçılık yapıyorsun. O zaman Bayan Estrella görüşme. Onun kılına zarar gelirse seni yaşatmam piç olur. Odana git eş. Ben eşim babasının arkada babasına söyledi. <laughs> Remember, remember, remember. Çok havalı. Eğer yalanı sevmiyorsan sen neden yalan söylüyorsun eş? Bu senin iyiliğin için. Sen benim tek arkadaşımsın. Abi niye böyle ki daha iki saat bekliyorsa? Okul neden açıldı? Ben çok sıkıldım. Sivilcem çıktı. Tatil ne çabuk bitti. Dışarı çıkabilir miyim? Öyle değil mi? Bu Emily'nin yanında son gidişin olsun. Aksi takdirde olacaksın, ben sorumlu değilim. Olacaklarından Emily'nin evi. O. Taksa!
Bir de bazı gachalar filmlerinde kızları böyle cüce gibi yapıyorlar. En sevmediğim şey. Anladık, kızlar kısa da o kadar kısa yapmanıza gerek yok la.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk bebe. Ailen evde mi?
Sadece küçük kardeşim evde. Teyze sen alalım mı?
Olmaz.
İyi mi?
Yine arkadaşımla mutfaktan sözlenmesin olsun, tamam mı?
Tamam abla.
<laughs> Bazen afek yaparım kendimle. Kusura bakmayın, kötü olsa yorumlara yazın. Bir de size küçük bir haber vereceğim. Ben soru cevap yapacağım. Hani sorularınızı bana yazabilirsiniz yorumlara. Bir de Ibis Paint'den şöyle makyaj yapacağım. Renkleri de yazabilirsiniz. Atarım. Videolar yorumlarınıza kalp atmaya çalışacağım. Zaten yorum gelmiyor.
Anlat bakalım neden geldin?
Ben yoksa SK sadece biraz sohbet etmek istiyordum.
Ne hakkında?
Ne olursa.
Eşliğini sinirlenmek istemem ama neyin var?
Bunu daha sonra öğrenirse sizin için daha iyi olur.
Pekala. Aç mısın, senin için bir şeyler hazırlamam.
Hayır, teşekkürler.
Abla o kim? O benim arkadaşım Tatlı.
Arkadaşım vampir. <laughs> Benimle vampircilik oynar mısın? Ablam benimle hiç oynamıyor. <laughs> Peki küçük vampir. Biraz oynayabiliriz. <laughs> Biliyor musun, benim pelerinim var. İstersen senin için giyebilirim. Göster bakalım bize pelerin. Arkadaşlar 2 dakika durdurmak zorundayım. Çünkü tabletimin şarjı gitti. Ben geldiğimde yüzlü. Evet, şimdi 2 dakikada 5 oldu. Wow. OMG. Bakalım hangi ama pelerini eş. Bakalım. Wow, tıkavle. <laughs> Niye siyah giyiyorsun abi?
İyi mi?
Ne?
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Bunun umursamazlığı, bunun mallığı, bunun ekstra ultra mallığı.
Çıkarsana ya şu maxi'yi, yüzün görme. Abi bir şey söyleyeceğim. Her şeyi anladım. Bu neresi vampirim? Ve sadece bu maperidir güzel mi diye niye dizilerindeymiş gibi 2 saat birbirinize baktınız. Niye? Sinirlerim bozuldu. Çıkar. Aha. Bu abinin yüzü yara olmuş. Küçük vampir sana hemen yara bandı getiriyor. Kabak çekerken elim <laughs> acıdı. Ama niye bakışıyorsunuz hit dizilerinde gibi? Keşke söyleseydin. Bu senin iyiliğin içindi. Bazı şeyleri bana anlatarak iyilik yapabilirsin. Mustafa sensin. <laughs> Arkadaşlar bunun için vardır. Da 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 da. Yalan söylediğim için benimle küsmeyecek misin? Seni kaybetmek istemiyorum. Ben senin tek arkadaşım. Ya. O bu da. <laughs> Yüzüm gözüküyor mu orada? Burada gözüküyor. Mama hareket. <laughs> Umarım gözükmüyordur. Da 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 da. Wow, hiç birbirinize aşık olacağınız belli değildi zaten. Hey eş, sakin ol. Seni gerçekten eşim oğlum seni sek. Sapıklık yapıyorum her videomda. Ve sansürlemiyorum çünkü üşeniyorum. Sansürlesem de zaten sesim geliyor. Dünya en mal sansürü oluyor. Zaten anırsam sansür <laughs> olarak olur. Vay canına, eliyle yüzünü aldı. Ağzında yamulttu böyle esnetik yaptırdı. Eliyle. Wow, OMG. Dam dam dam. Arkadaşlar Türkan Yörükoğlu kanalıma da bakabilirsiniz. Orada cringe mal mal videolar yüklüyorum. Evet, yine hala mal mal videolar yüklüyorum. Sırf bu yüzden seninle küsmeyeceğim. Ve en yakın arkadaşım olacağım. Sen benim en yakın arkadaşım olacağım. Mavi yanakları kızardı. Bu gece yanımda kalabilir misin? <laughs> Bir saniye anırmam gerekiyor. Gerçekten. Hemen oradan çocuk yapın. Çok tatlılar. Ama saçını boyat ve bu mal kıyafetleri çıkar bence. Sana gerçekten ihtiyacım var. Çünkü senden çocuk yap. Abi. Aa, çok.
Böyle anlar gördüğümde anırmam gerekiyor. <laughs> Kusura bakmayın. Çok tatlısınız. Ama anırmayacağım. Umarım sizi rahatsız etmiyor mu? Rahatsız etmiyordur bu anırmalarım. Kalabilirim. Çocuk yapın. Çocuk.
Buldum sonunda.
Allah kahretsin. İnternet. Abi. Niye internet? Niye bu kahrolası internet çekmiyor? İnternet bağlantınız bilerek kesilmiştir. Ha ha ha. Sizi trolledik. Zort. Bye. Gerçekten ben internet kesildiğinde böyle hissediyorum. Umarım sadece bunu siz izle ama siz, sadece ben yaşamıyorumdur. Siz de yaşıyorsunuzdur. İnşallah mikrofonu açmışımdır. 2 saattir çünkü anırıyorum. Tekrar yapamam valla. Da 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 da.
Hani bir müptezeli içeri attırmıştık ya.
Anne şu an burada DH yazıyor. İkisinde reklam değildir. 2 saat burada internetin çekmesini bekleyeceğim. Buraları kes.
Bu çocuk niye hapiste?
Aradan bakın şimdi aklınızda tutun. 22 52 tutun.
Ben
İnternet gelene kadar ha geldi. İnternet gelene kadar şeye bakacaktım. Abi aşıksın belli. Oh, çok mükemmel. Çocuklarımız. Ha. Ana kusura bakmayın kaydım. Soyun sonunda uyudu. Neye bakıyorsun? Hiç dizilerindeki gibi bakıyorsun. Ne oldu? Boyun fazla uzun. Oturduğumuzda yüzlerimiz aynı hizaya geliyor. Bu arada kardeşin evde tek kalacak. Beni nasıl yatacaksın? Ablam eve dönecek. Kaç kardeşsiniz? 5 kardeş var. Wow, hiç dizilerindeki gibi bakışıyorlar abi. Bu ne? İsterseniz bakışmaları başka bir bölüme koyun. Dondu. Allah kahretsin. Söz veriyorum. Bir salise geçtiği için okuyamadım. Yani onu da. Akşam eşin evinde. Eşim. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Adan güzelmiş. Teşekkür ederim. Ben seni kimse üstünü giy. İyi, üstünü giy. Kahretsin, pijama almamışım. Kesin onun kıyafetlerini giyecek değil mi? Genelde böyle o pijamasını almayı unutuyor ya da böyle üstü açık böyle ince ince pijamalar oluyor. Eş. Ben yanıma pijama almamışım. Benimkileri giyebilirsin. Aa, bu baban olmalı. Merhaba efendim. Ben Emily, eşin arkadaşıyım. Memnun oldum küçük bayan. Ben Eşer. Lan bir tek Her'e eklemişsin. Mal mısın? Her'e ekledim, benim ismim ondan farklı. Wow, surprise. Oh my god. Memnun oldum efendim. Ve konuşmanızı böldüğüm için üzgünüm. Önemli bir şey konuşmuyorduk zaten. Hadi sen üstünü değiştir. Kız arkadaşın olacak. Evet, benimle ilişkiye sokmaya çalıştığın kız. Onlar anlaşma içinde. Bunu biliyorsun Eş. Emily ile tanışım bir anda normal miyim? Kızı sevdim, sana çok uygun. Ya çok hızlı! Siyahtan başka bildiğim bir diğer açık renkler. Her renk koyusu var. Abi ben mi malım? Ben yokum. Ve sen de üstünü değiştiren iyi olur. Sabahtan beri aynı şeye giriyorsun. Haklısın. Aile elim. Anne ve babam iş yurdunda. Ben de ablam küçük kardeşimle yaşıyorum. Eşiyle tanıştınız mı? Okulda tesadüfen karşıladı ve eş. Bana çok tanıdık geliyor. Sanki onu uzun zamandır tanıyorum. Sadece birine benzetiyor musun? Evet sanırım. Harbi kime benziyor? Film izlemek ister misin? Olabilir. Hadi içeri geçelim o zaman. Tamam. Sonra görüşürüz efendim. Görüşürüz. Ay Allah aşkına şunu yavaşlatayım he. Canım çıktı. Akşam bilmem ne saati. Okuyamıyorum hala saatleri. Evet, 3. sınıf. Abi sen niye ayaktasın? Mal mısın? Niye ayaktasın? Mal! Mal! Uyumuş. Yok kanka, şu anda seni SK yapıyordu. Sonra uyuma taklidi. Vay canına, ters döndürdü. Şahlat ama saat gece 3. Sabah 3 herhalde. Ne bileyim. Ne bileyim ben ne? Anlamayacağım.
Ama şu maskeyi bir çıkartma. Bu maskede ne buluyorsun lan? Üzgünüm. Bunun olmasını istemezdim. Ne? Birazcık fazla. Kesin siktir olup gidecek değil mi? Bu kim lan? Aha. Abi bu mafya çıkacak. Bu bunu öldürürken bu bununla şey. Neden bu kadar geç kaldın? Geri kız arkadaşım evdeydi. Nara yenge yaptım bana. Sadece kız arkadaşım. Geri zekalı. Neyse kızı getirir mi? Evet ama hiç rahat durmadı. Uyutmak zorunda kaldık. Tam onun icabını. Aa! Aslında bu Emily'yi kaçırmış. Aa! Parti var mı? Dur. Okuyamadım, okumadım. Aa, bir saniye. Kim bakayım? Tamam. Hiç.
Bir şey demedim.
Part 2 yok. Ha, devam edecek. Part 2 varmış. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sanki ben demeseydim hiç anlamayacaktınız. Neyse, videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlara çok uğraşıyorum ve artık dilim kurudu. Dilimde tüy kalmadı. Bir dahakine hangi Gacha Life şeyini yapayım? Yani filmini yapayım. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Onu çekerim. Videolarınıza kalp atmaya çalışacağım.